Arkadaşlarım merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Deniz, matematik öğretmeni Zikri Sezgin. Arkadaşlarım bugün sizlerle birlikte türevde geldik. Temel tanım testi 4'teki soruları çözmeye. Şöyle birden bir başlayalım. Şimdi neler varmış arkadaşlarım da bölümün türevi varmış. Sıfırdaki değerini soruyor. Şimdi bölümün türevi nasıldı arkadaşlarım? Şimdi f üssü ya da fx bölü gx'in türevini alacağız burada. Sonra x gördüğümüzde 0 yazacakmışız. 0 yazacağımız için herhangi bir düzenlemeye gerek yok. Şimdi nasıl alıyorduk arkadaşlarım? Birincinin türevi yani 3x kare eksi 8x artı 1 çarpı ikincinin kendisi x küp eksi 6x kare artı 11x eksi 6. Eksi diyorduk. İkincinin yani paydanın türevi 3x kare eksi 12x artı 11 çarpı birincinin kendisi x küp eksi 4x kare artı x artı 6 bölü paydanın karesi x küp eksi 6x kare artı 11x eksi 6'nın karesi. Şimdi 0 yazdığımız zaman zaten gittiği belli. Yani 0 yazdırması güzel bir şey. Bunlar gitti. Bu gitti, bu gitti, bu gitti. Artı 1 ile eksi 6'yı çarptım, eksi 6. 0 yazdım, gitti, gitti. Gitti, gitti, gitti. 11 ile 6'yı çarptım arkadaşlarım. Eksi 66 bölü. Gitti, gitti, gitti. Eksi 6'nın karesi de 36 oldu. Burası eksi 72 oldu. Burası 36 oldu. Oranladım. Eksi 2 ile doğru cevabım da A seçeneği olmuş oldu. Tamam. Yani bölümün türevi bu. Uzun uzun yazmak yerine siz sadece kalan sayıları da yazabilirsiniz ama ben ilk önce böyle bir anlatmam gerekiyor. Tamam. Şimdi buna göre çarpımda diyor eksi 1 yaz diyor. Bölümde diyor 1 yaz diyor. Şimdi fonksiyonları da çarpabiliyoruz biliyorsunuz. Ama biz ne yapıyoruz? Bir şey uyguluyoruz. Türev alma kuralı uyguluyoruz şimdi. Bunun türevi nedir? Birincinin türevi 2x artı 1 çarpı ikincinin kendisi x küp artı x artı birincinin kendisi çarpı ikincinin türevi 3x kare artı 1. Şimdi biz burada çarpımda x gördüğümüz yere 1 yazalım. 1 yazdık 3 oldu. 1 yazdık 2 oldu. 1 yazdık 2 oldu. 1 yazdık 4 oldu. Çarptım 6, 8 daha 14 oldu. Gel bakalım bölüme. Şimdi burada da f bölü g'nin bölümünün türevi. Nasıldı? Birincinin türevi. Yani 2x artı 1 çarpı ikincinin kendisi x küp artı x eksi arkadaşlarım. İkincinin türevi 3x kare artı 1 çarpı Birincinin kendisi x kare artı x bölü ikincinin, yani birinci ikinci de pay ve paydadır biliyorsunuz. Bunun da karesi. Hadi gelin burada x gördüğümüz üzere bir 1 yazacakmışız. Aman Allah'ım, burada eksi 1 yazacakmışız. Şurayı ben kaçırmışım arkadaşlarım. Şu eksi 1 olacakmış. Yanlış olacak neredeyse. 1 yazmışım ben buraya. Eksi 1 yazdım arkadaşlarım. Eksi 1 oldu. Eksi 1 yazdım. Eksi 2 oldu. Eksi 1 yazdım. 0 oldu. Diğeri ne olursa olsun 0 gelecek. Buradaki cevap 2'ymiş. Sonra da fark ettim. Şimdi burada 1 yazdım arkadaşlarım. 1 yazdım. 3. 2. Eksi 1 yazdım. 4 çarpı 2. 1 yazdım. 4. Şimdi ne oldu? 6 eksi 8 bölü 4 oldu. Yani eksi 2 bölü 4'ten eksi 1 bölü 2. Toplamamı istiyor arkadaşlarım. 2 eksi 1 bölü 2. Topladım 3 bölü 2. Doğru cevabım da E seçeneği olmuş oldu. Tamam. Geldim bakalım 3'e. Şimdi neyi soruyor aslında? F üssü 1 çarpı G1 E F1 çarpı G üssü 1. Aslında arkadaşlarım bu F çarpı Gx'in türevi değil mi? O şöyle değil miydi? F üssü x çarpı Gx artı G üssü x çarpı Fx. Ben x gördüğüm yere 1 yazsam şuna ulaşmıyor muyum? F üssü 1 G1 F1 G üssü 1. O zaman bak çarpımın türevinde 1 yazılmış halini istiyor bu. Arkadaşlar o zaman onları çarpalım. Bak bunları çarpmak biraz daha kolay gibi sanki. Çünkü 2 deriz. Buraya arkadaşlar x deriz. Bak şimdi fx ne olur? 4 eksi x kare bölü 2x. Çarpı arkadaşlarım gx dediğim zaman 2x bölü ne olur? X artı 1 olur. Değil mi? Şunlar birbirini götürdü mü? Götürdü. Şimdi biz f çarpı g'yi bulduk tabi. Şimdi fonksiyonumuz ne oldu? 4 eksi x kare bölü x artı 1 oldu değil mi? Artık bunun biz türevini alalım. Neyin türevi? Bölümün türevini alalım. Şimdi birincinin türevi eksi 2x çarpı x artı 1 eksi ikincinin türevi 1 çarpı birincinin aynısından 4 eksi x kare. Bölü arkadaşlarım x artı 1'in karesi. Teker teker türevlerini alıp bunları da bulabilirdiniz belki ama böyle şık bir şey olsun dedim. Şimdi burada biz x gördüğümüz yere ne yazacakmışız? 1 yazacakmışız. Hiç düzenlemeden 1'i yazalım. Eksi 2 çarpı 2. Şimdi 1 yazdım 3 oldu. Eksi 3 oldu. 1 yazdım arkadaşlarım. 2 karesi 4 oldu. Şimdi yukarısı eksi 7 oldu. Aşağısı 4 oldu. Baktığım zaman da doğru cevabım C. Yani aslında beni bölümün fonksiyonuna, bölümün türevine götürmüş. 4'e geldim. A sıfırdan farklı bir gerçel sayı ve F gerçel sayıların bir alt kümesine türevlenebilen bir fonksiyon olmak üzere F üssü 2 1'miş. Buna göre A gerçel sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Bakalım.
Şimdi arkadaşlarım bizim burada bir f üssü x'e ulaşmamız lazım. Nasıldı? Birincinin türevi yani 4x çarpı ikincinin kendisi. Değil mi? Eksi ikincinin türevi yani a 2x kare eksi 3 bölü ax artı 1'in karesi. Şimdi aldım bunu. Ne diyor? X gördüğün yere 2 yaz diyor. Kim çıksın? 1 çıksın. 2 yazalım. 1'i çıkardık. 2 yazdım 8 çarpı 2 yazdım 2a artı 1. Eksi a çarpı 2 yazdım 4. 2 ile çarptım 8. 3 çıktı 5. Bölü 2 yazdım arkadaşlarım. 2a artı 1'in karesi oldu. Şimdi buradan bunlar birbirine eşitmiş. Oranları 1'miş. Şimdi şunun karesini alayım yazayım. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı dikkat ikincinin karesi. Diğerini dağıtayım. 16a artı 8 eksi 5a. Şimdi 4a kare dursun burada. Şimdi burası ne yaptı arkadaşlarım? 11a mı yaptı? Bu tarafa atsam 4a eksi 11a. Ne yaptı? Eksi 7a yaptı. Bunu da alayım. Eksi 7 eşittir 0. Değil mi? Şimdi A gerçel sayısının alabileceği değerler toplamı diyor arkadaşlarım. Baktığımız zaman artık A1 artı A2'den kökler toplamını soruyor. Eksi B bölü A'dan 7 bölü 4 diyorum. Hiç çarpanlarını ayırmaya uğraşmıyorum bile. Tamam. Şimdi 5. F gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir fonksiyon sabit terimleri 1 ve 2 olan birinci dereceden birer polinomdur diyor. O zaman arkadaşlarım Px'e biz ne diyelim? Ax artı 1 diyelim. Qx'e de Bx artı 2 diyelim. Madem sabit terimleri 1 ve 2 ve birinci derecedense bunları bu şekilde yazayım. Şimdi f üssü x de 0'mış. Yani bunları bölmüş, bölüm polinomunu almış, 0 çıkmış. Bir bakalım bakalım. Şimdi ax artı 1 bölü bx artı 2'nin türevi. Şimdi birincinin türevi çarpı ikincinin kendisi eksi eksi ikincinin türevi çarpı birincinin kendisi. Bölü arkadaşlarım şunun karesi. Şimdi düzenleyelim. Şimdi bak dağıttım abx oldu. Artı 2a dağıttım eksi abx eksi b. Bölü arkadaşlarım bx artı 2'nin karesi. Şimdi bakın bunlar gitti zaten. Şimdi x'i sıfırmış. Şimdi bunu sıfır yapacak vatandaş kim? Payın sıfır olması. Yani buradan 2a'nın 2a eksi 1'in sıfır olup 2a'nın arkadaşlarım b olması.
Tamam. Şimdi 2AB'ye eşitmiş. Şimdi bana diyor ki F1 değeri kaçtır diyor. Bir yazalım bakalım. Şimdi F1 demek arkadaşlarım. F1 dediği zaman P1. P1 kim? A artı 1. Bir de Q1. Q1 kim arkadaşlarım? O da B artı 2. Şimdi bunların oranı bizim için F1. Şimdi ben B gördüğümde 2A yazacakmışım. A artı 1 bölü 2A yazarsam 2A artı 2. Bakın arkadaşlar oranladığım zaman 1 bölü 2 geliyor. Çünkü alt taraf 2 parantezinde A artı 1'dir. Bunlar gidiyor. Tamam mı? Yani baktığımız zaman ilişki bulduk sadece. Ama bu ilişki bizi doğru cevaba götürdü. Bir kontrol ettim yani yanlış olabilir diye. Geldim bakalım buna. Şimdi burada artık ne var yavaş yavaş? Bileşke fonksiyonunun türevi giriyor işin içine. Şimdi bana diyor ki f artı g'nin türevi. Nasıldı bu? F üssü 2 artı g üssü 2 eşittir 16. Ama bakın f üssü x'i bulmak için bileşkeye girmek lazım. Hocam o ne demek? Bak şu demek. 3'ü attım başa. 2 ile çarptım 6. X kare eksi x. Bir azalttım 2. Bir de arkadaşlarım bu içinin türevi var. Onu unutmamak lazım. Çok unutuluyor. Aman diyeyim. 2x eksi 1. Tamam. Şimdi biz buradan f üssü 2'ye bir bakalım. 6 çarpı 2 yazdım. 4 eksi 2. 2 yaptı. Karesi 4 çarpı 2 yazdım. 4. 1 çıktı 3. Şimdi ne yaptı bu? 72 mi yaptı? Bu 72 yaptı. Tamam. Şurayı 72 olarak bulduk. Şimdi gx'e bakalım. G üssü x'i bulalım ilk önce. Şimdi 2 ile çarptım k çarpı x küp eksi 1. Bir azalttım 1 oldu. Bir de içinin türevi. Yani şunun türevi. Şimdi 2 yazarsam ben buraya 2 çarpı k. 2 yazdım 7. Değil mi? 8 eksi 1'den 7. 2 yazdım 4 çarptım 12. Şimdi bu ne yaptı arkadaşlarım? Çok çarpmayayım ben bunu. Şöyle 24 çarpı 2 kere 12 24 çarpı 7 çarpı k diyeyim. Artı şurada bir 72'm var. Eşittir 16 olacakmış. Demek ki 24 çarpı 7 çarpı k eşittir. 72'den 16'yı çıkaralım. 12'den 6 çıktı 6. 56 mı kaldı? Ama tabii ki de eksi 56. Çünkü bunu karşıya attım. 7'ye böldüm 1, 7'ye böldüm 8. 8'e böldüm 1, 8'e böldüm 3. Demek ki 3K eşittir eksi 1 oldu. K da demek ki eksi 1 bölü 3 oldu. Baktığımız zaman doğru cevabımız da A seçeneği geldi. 6'yı da bu şekilde hallettiğimize göre gelelim 7'ye. Şimdi arkadaşlarım bileşke fonksiyon. Bak içerisi farklı bir fonksiyon. Kübünü alıyorum ya. Türevini alırken şunu yapıyorum. 3'ü attım başa. 2x kare eksi 1 bir azalttım. Yetmez 2'nin türevi de 4x dedim. Tamam. 2x kare eksi 1'in türevi. Şimdi eksi 1 yazıyorum.
F üssü eksi 1 eşittir 3 çarpı eksi 1 yazdım, 2 eksi 1'in karesi oldu. Eksi 1 yazdım, eksi 4 oldu. Buradan 3 çarpı 1 çarpı eksi 4 oldu. Bu da arkadaşlarım eksi 12'ye götürdü beni. Doğru cevabım da D seçeneği oldu. Bileşke fonksiyonu içinin türevini almayı unutmuyoruz dedim ki işte geldi bak bu. Şimdi normalde arkadaşlarım f üssü x kare artı 1 yazıp geçeriz. İçerisi x olduğu zaman. Ama içerisi x'ten başka bir şey olduğu zaman içinin türevini alacağız. Aslında diğer tarafta da alıyoruz. X'in türevi 1 olduğu için şuraya 1 geliyor. Onu önemsemiyorduk eskiden ama şimdi artık önemseyeceğiz. Şimdi burası da g üssü x küp 3x kareyi içinin türevini başına yazdığım zaman, yazmadığım zaman hata olur ki ben şurada hata yapmışım zaten konuşurken. X kare artı 1'in türevi arkadaşlarım bildiğiniz üzere 2x'tir. Sabitin türevi 0. Şimdi f5 diyor. Şimdi bunu 5 yapacak sayı. Şimdi 2 yazarsam evet 5 olur. Ama bakın 2 yazarsam g üssü 8'e ulaşırım. G üssü eksi 8'e ulaşamam. O zaman x gördüğüm yere ne yazmam lazım? Eksi 2. Nasıl anlıyorum bunu? Şuradan anlıyorum. X kare artı 1 eşittir 5 ise x kare 4. X eşittir ya eksi ya 2 ya da eksi 2. 2 iş görmedi. Çünkü sonuca ulaşamadım g üssü eksi 8'e. O zaman eksi 2'yi kullanacağım. Eksi 2 yazdım. Eksi 4 çarpı f üssü 5 eşittir 3 çarpı eksi 2'nin karesi 4 çarpı g üssü eksi 8. Şimdi bu 18'miş. O zaman eksi 4 çarpı 18 eşittir 12 çarpı g üssü eksi 8. Şunla şu gitti arkadaşlarım 3 oldu. Şunla şu gitti 6 oldu. Eksi 6 ile g üssü eksi 8'e ulaştık. Doğru cevabımız da D seçeneği oldu. İçinin türevi unutulmayacak. Tamam, anlaştık mı? Bak bir tane daha. Bak x çarpı fx'in türevini hemen al. Çarpımın türevinden 1 çarpı fx artı x çarpı f üssü x. İçinin türevidir bak bu. Çarpı bir de f üssü x fx var. Daha fx'in türevini yeni aldık. Eşittir. İçinin türevi 1 olduğu için yazmayacağım. Direkt g üssü x artı 2 yazacağım, bırakacağım. Şimdi x gördüğümüz üzere belli ki arkadaşlarım kaç yazacağız? 1 yazacağız. Çünkü f1. Ondan sonra f üssü 1 varmış. Bir de f üssü 2 gelecekmiş. Dur bakalım onu nasıl bulacağız. Şimdi x gördüğüm yere 1 yazdım. Burası f1 oldu. Artı f üssü 1 çarpı f üssü x gördüğüm yere 1 yazdım. F1 oldu. Tamam. Şimdi eşittir g üssü 3. Şimdi f1 veriyor soru 2. Artı f üssü 1 veriyor soru 3. Çarpı f üssü f1 2'ymiş. Buraya 2 gelecek. Eşittir g üssü 3. Şimdi burası 5 yaptı. Burası arkadaşlarım f üssü 2. Bakın onu da vermiş 3. Etti bize 15. Bakın g üssü 3'ü 15 buldum zaten. Doğru cevabım da E seçeneği oldu. Siz düzgünce şey aldıktan sonra, türev aldıktan sonra gerisi arkadaşlarım geliyor. Tamam.
Şimdi ne diyor? Aşağıda gerçel sayıları tanımlı ve türevlenebilen f çift fonksiyonu ve g birim fonksiyonu için. Bak g birim fonksiyonu. Birim fonksiyonu ne demek arkadaşlarım? İçerisinde ne gördüyse, x gördüyse x çıkarır. İçerisinde x kare gördüyse x kare çıkarır. Tamam mı? O zaman şuna bir bakalım. G 2x eksi 1'miş ya arkadaşlarım. Bunun adı f2x eksi 1'dir. Eşittir. Şurası f 3 eksi 6x artı, şimdi g birim ya. Burası arkadaşlarım direkt 6x olarak yazacağım. G'den eser kalmadı. İçerisinde ne varsa onu dışarıya çıkarıyor. Şimdi f üssü 1 diyor. Şimdi ben bunun türevini alayım. 2 çarpı türevini aldığım zaman f üssü 2x eksi 1 değil mi? Eşittir. Şimdi içinin türevi arkadaşlarım eksi 6 çarpı f üssü 3 eksi 6x artı 6. Şimdi ben 1 için x yerine 1 yazarsam burası 1 olacak. F üssü 1 olacak. Ama burada x yerine 1 yazarsam arkadaşlarım burası ne olacak? 3 eksi 6'dan eksi 3 olacak. F üssü eksi 3 olacak. Onu nasıl ayarlayacağım? Dur bakalım. Şimdi ben x yerine 1 yazayım arkadaşlarım. X eşittir 1 için. Şimdi 2 tane. Aa, burası 4x'miş ya. Ah, ben diyorum nasıl çıkacak vallahi bir an korktum. 3 eksi 4x'miş. Çıkmıyor çünkü. Bakalım ne yapacağım dedim ama çıkmıyor. Heh. Şurası 3 eksi 4x'miş. O zaman burası da 3 eksi 4x. 6 nereden geldiyse şuradaki 6'ya gözüm kaydı herhalde. Şimdi 2 tane f üssü 1. Değil mi? Eşittir eksi 6 tane f üssü eksi 1 artı 6. Şimdi biz şunu konuşalım. Acaba çift fonksiyon olduğu zaman türeviyle alakalı nasıl işler kurabiliriz? Mesela bakın çift fonksiyonda f eksi 1 ile f1 birbirine eşitti. Ama bunun türevinde nasıl bir ilişki kurabiliriz? Ona bir bakalım, tamam mı? Şimdi çift fonksiyon şu demekti. Fx eşittir f eksi x. Şimdi türevini alalım arkadaşlar bunun. Bunun türevi nedir? F üssü x. Bunun türevi nedir? Eksiyi başa atacak. F üssü eksi x. Değil mi? Şimdi ben x yerine 1 yazsam f üssü 1 eşitmiş. Eksi f üssü eksi 1. Ha, şunu demek istiyor. Yani sen buna a dersen diyor. Şuna a dersen diyor. Ya da f üssü 1'i arıyoruz ya biz. Buna a dersem, buna a dersem şu otomatikman f üssü eksi 1 eksi a olacak diyor. Onu anlatıyor sana. Bak burası da eksi a olacakmış. Bak buradaki yorumdan. Tamam, normalde ezberlediğim bir şey değil bu benim. Burası 2a eşittir. 6a eksi 6 ile bunu çarptım. Artı 6 yaptı. Değil mi arkadaşlarım? Ha, bu 6 da yanlış. Burayı 4 olarak gördüm ya. Hepsi zincirleme gidiyor. Burası eksi 4. Burası da eksi 4. Heh. Şimdi burası ne yaptı? 4a yaptı o zaman. Değil mi? Bütün sıkıntı buradan çıkmıştı. Burası 4a.
Artı 6. Bak buradan eksi 2a 6 ise a eşittir eksi 3. Baktım f üssü 1'e ben zaten a demiştim. Eksi 3 ile güzel bir yorum sorusu olmuş. O zaman sen şunu düşünebilir misin? Bir fonksiyon alıyorsun. Çift fonksiyon. Türevini aldığın zaman ne oluyor arkadaşlarım? Fonksiyon teke dönüyor. Bak türevi eksi ne yapmış? Başa atmış. Tamam mı? Bir daha bunun türevini alırsan, tek fonksiyon türevini alırsan o da çift mi olacak acaba? Bu bakalım. Türevimiz, fonksiyonumuz fx, bu eksi fx'e eşittir. Tek bu. Türevini aldım bu. Eksi. İçinin türevi artı oldu. Bak f üssü eksi x oldu. Bak tek fonksiyonun türevi de şeymiş. Çift fonksiyonmuş. Burada da şey öğrendik. Yeni bir bilgi öğrendik. Çift fonksiyon türevini alınca tek fonksiyon oluyor oluşan türev. Tekin türevini alınca da oluşan fonksiyon çift fonksiyon oluyor. Şimdi R'den R eksiye tanımlanmış f üssü eksi 2 değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar şunu bir anlayalım. Bu ne demektir? F x küp eksi 1'in parantez karesi demektir bu. Tamam mı? Şurası da 3x kare eksi x. 2'ye attım başa. Bir azalttım. Çarpı bak içinin türevini alacağım. F üssü x küp eksi 1 yazdım. Yetmeyecek. Bir de bu içinin türevini alacağım. 3x kare yapacağım. Şimdi bak 2'ye attım. Bir azalttım. Şimdi içinin türevine geldim. İçinin türevi için f üssü yazacağım. Çarpı bir de bu içinin türevini yazacağım. Tamam mı? Eşittir. Diğerinin türevi de 6x eksi 1. Şimdi biz x gördüğümüz yere kaç yazalım ki f üssü eksi 2 olsun. Yani şuradaki x küp eksi 1. Bak şuraya bakıyorum ben. X küp eksi 1'in eksi 2 olmasını istiyorum. Demek ki x küp eşittir eksi 1. X eşittir eksi 1. X yerine eksi 1 yaz demek istiyor. Bak sonra şuna da dikkatimi çekti. Bak bunu niye yazmış onu da konuşacağız. Şimdi x yerine eksi 1 yazmış. Yazalım. 2 tane f eksi 1 yazdım. Eksi 2 oldu. Çarpı. F üssü eksi 2 oldu. Aradığımız şey. Çarpı. Eksi 1 yazdım. Kaç oldu? 3 oldu. Eşittir. Eksi 1 yazdım. Eksi 7 oldu. Tamam. Şimdi demek ki f üssü eksi 2'yi bulmam için benim f eksi 2'ye ihtiyacım var. Hadi gelin madem f eksi 2'yi bulalım hep beraber. Şunu şöyle bir silelim buradan. X gördüğümüz yere kaç yazarsak eksi 2 çıkar? Eksi 1 yazarsak değil mi? X gördüğümüz yere eksi 1 yazalım. F kare eksi 2 eşittir. Eksi 1 yazdım. 3 artı 1 oldu bak burası. Yani 4 oldu. Şimdi buradan neyin karesi 4'tür? Ya 2'nin ya da arkadaşlarım eksi 2'nin. Ama demiş ki görüntü kümen demiş negatif reel sayı olacak demiş. Yani bir sayı attığın zaman demiş negatif sayıları göreceksin demiş. Demek ki buradaki f eksi 2 yerine eksi 2 yazacakmış. Tamam mı? Buradan f üssü eksi 2 çarpı şöyle eksi 4 çarptım eksi 12. Bölü olarak atayım karşıya.
Eksi 7 bölü eksi 12. Eksiler artı oldu. 7 bölü 12 ile güzel bir soru oldu. Şuradaki ifadeye bile dikkat ediyoruz yeri geldiği zaman. Gel bakalım 12'ye. Ne diyor? Dfx bölü dx diferansiyelinin x eşittir 2'deki değeri nedir? Yani bir kez türevini al diyor. Sonra diyor x gördüğün yere 2 yaz diyor. Şimdi o zaman biz fx'i şöyle güncelleyelim. 4 çarpı şurası arkadaşlarım x eksi 1 üzeri eksi 1 bölü 4 diyelim. Tamam mı? Diğerleri x küp bölü 3. Şimdi bunu 2 tane x üzeri eksi 2 yazalım. Artı x eksi 1. Eksi 1 bölü 4'e çarpalım. Türev alıyorum artık. 4 çarpı eksi 1 bölü 4 çarpı x eksi 1. Bir azaltsam arkadaşlarım eksi 5 bölü 4 yapacak. Eksi 3'ü attım. 3 bölü 3 x kare yaptı. Eksi 4x üzeri eksi 3 yaptı. Artı 1 yaptı. Şimdi bunlar birbirini götürdü. Şimdi 2 yazalım. Değil mi? 2 yazalım. Şimdi biz buraya 2 yazdığımız zaman ne oluyor? 1 oluyor. Değil mi? 1'in bütün kuvvetleri 1. O zaman eksi 1 oldu. 2 yazdık. Şu 3'ler de gitmiş. Eksi 4 oldu. Şimdi eksi 4 çarpı 2 yazsam 2 üzeri eksi 3. 1 bölü 8 oldu. Artı 1 oldu. Burası eksi 5. Eksi 1 bölü 2 artı 1. Eksi 4 eksi 1 bölü 2 yaptı. İşlemimi yaptım. Eksi 9 bölü 2 yaptı. Doğru cevabım da D seçeneği oldu. Bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Tamam. Şunu niye vermiş sizce? Niye vermiş biliyor musunuz? Bakın burada x eksi 1 büyük 0 olmalı. X büyük 1 olmalı. Fonksiyon tanımlı olsun diye. Yoksa hata olurdu. D değil mi bu? Tamam. Gel bakalım 13'e. Şimdi 13. sorumuzda arkadaşlarım uygun şartlarda tanımlı fx fonksiyonu verilmiş diyor. Buna göre k gerçel sayısının değeri kaçtır diyor. Bakın şimdi fx fonksiyonu ilk önce biz şöyle yazalım. Şimdi normalde 32 bölü x kare artı k'nın 1 bölü 4. kuvveti yazmam lazım. Ama bunu ben pay kısmına almak istiyorsam eğer x kare artı k üzeri eksi 1 bölü 4 demem lazım. Tamam. Şunu şöyle bir yazalım. Sonra bunun türevini alalım arkadaşlarım. F üssü x. Şimdi eksi 1 bölü 4'ü başa attım. 32 çarpı eksi 1 bölü 4 çarpı x kare artı k'nın üzerine bir azaltırsam buradan eksi 5 bölü 4 yaptı. Yetmeyecek, içinin türevini unutmuyorum. 2x. İçinin türevini unutursam soru gidiyor zaten. Tamam. Şimdi k gördüğüm yere x gördüğüm yere eksi 2 yazayım. Şurası zaten arkadaşlarım eksi 8 oldu. Sonuç 1 çıkacakmış. Eksi 8 çarpı. Şimdi kaç yazıyorum? Eksi 2 yazdım. K artı 4'ün eksi 5 bölü 4. kuvveti çarpı eksi 2 yazdım. Ne yaptı? Eksi 4 yaptı. Değil mi? Şimdi eksiler artı olsun. O zaman 32'ye böldüm. 8 kere 4 32. Eşittir arkadaşlarım k artı 4'ün eksi 5 bölü 4. kuvveti. Şimdi ne yaptı bu? K artı 4'ün Eksi 5 bölü 4. kuvveti eşittir 2 üzeri eksi 5 yaptı. Tamam mı? Şimdi ben buradan nasıl çıkabilirim? Şimdi bir kez her tarafın arkadaşlarım neyini alırım? 4. kuvvetini alırım ki şu kesirden kurtulayım diye. 4. kuvvetini aldım. O zaman ne oldu? K artı 4'ün eksi 5. kuvveti. Şu 4'ler gitti. 2 üzeri eksi 20. Ben bunu da arkadaşlarım 2 üzeri neyin eksi 5. kuvvetidir? Öyle bakarım olaya. Değil mi? Çünkü burası bir şeyin eksi 5. kuvveti ise burası da 2 üzeri 4'ün eksi 5. kuvvetidir. Bak eksi 5'ler aynı. O zaman K artı 4 ne oldu? 16 oldu. K da buradan 12 geldi. Doğru cevabım da A seçeneği oldu. Tamam, içinin türevi yine unutulmayacak. Geldim bakalım 14 artık son sorum. Şimdi ifadesi veriliyor diyor. Bak içinin türevine hemen odaklanıyorum. Çarpımın türevi 2x çarpı gx artı x kare çarpı g üssü x çarpı f üssü x kare gx yapıyorum. Bunun türevini aldım. Eşittir. Diğer taraftan 6 tane x kare artı 2 tane x artı 4. Şimdi diyor ki belli ki x gördüğümüz üzere 1 yazacağız. 2 çarpı g1 artı g üssü 1 diyelim. 1 oldu çünkü burası. Çarpı arkadaşlarım f üssü 1 çarpı g1'den g1 yazmam yeterli. Eşittir 1 yazsam 6, 10, 12 oldu. Şimdi g1 1'miş. O zaman burası 2 yaptı. G üssü 1 2'ymiş. Çarpı f üssü g1 1 olduğu için otomatikman f üssü 1 çıktı bak. Eşittir 12 çıktı. Burası 4 arkadaşlarım. Demek ki burası da 3 olacak ki 4 kere 3'ten 12 olacak. Bunu da kazası belası hallettik. Bu da A seçeneği değil mi? Geldik bakalım şimdi türev temel tanım testi 5'teki soruları çözmeye. Bir sonraki videomuza nasipse buradan devam edeceğiz. Hepiniz kendinize o zamana kadar çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.